Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Bugünün son videosuyla, son yorumuyla sizlerle beraberim. Ben sizlerle olmaktan çok memnunum. Sizler de benle olmaktan memnunsunuz ki buradasınız. Fal bahane, sohbet şahane. Sizleri seviyorum. Gerçekten olmaktan çok mutluyum. Can dostlarım, gönül ister ki yorum yapmadan da sizlerle sohbet edebilmek. Ama işte ne bileyim nasıl olur, nasıl olmaz. Keşke imkanlarımız olsa, her birinizle ayrı ayrı dertleşsek, her birimiz sohbet etsek. Ama emin olun ki yorumlarınızı okuyorum. Emin olun ki her birinize cevap veremesem de sıkı takipçilerimi hemen hemen hepsini çok çok iyi tanıyorum. Özellikle Mürvet Hanım, özellikle Kadriye Hanım, daha ismini sayamadığım bir sürü arkadaşım, daha videom yayına girmeden bile altına yorum yapmaya başlıyorlar. Sizleri seviyorum. İyi ki benimlesiniz, iyi ki varsınız. Ben geceye özel, geceye güzel bir yorumla sizlerle beraber bir güzellik, bir mükemmellik, İnşallah huzur, para, sağlık diyorum. Şimdi zaten özel danışmanlık verdiğimi hatırlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Yeni gelen arkadaşlarım için bir hatırlatma yapalım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bize katıldıysanız ne mutlu size. Bizle olmak ayrıcalıktır. Bizle birlikte kalmak ayrıcalıktır diyorum. Can dostlarım, özel danışmanlık veriyorum ve özel hafta sonuna da kampanya yaptığımı, kampanya içinde asistanımdan bilgi almanızı söylüyorum. 0534 062 53 00 numaralı telefon hattı, WhatsApp hattı sizlere özel danışmanlıktan bahsediyor. Şimdi niyetiniz niyetim olsun, dileğiniz dileğim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Sizler niyetlerinizi, dileklerinizi tutarken ben de harf seçmek istiyorum. İlk harfim Van'ın V'si. U ya da Ü harfi. O ya da Ö harfi. Edirne'nin E'si.
Adana'nın A'sı, S ya da Ş harfi, Bursa'nın B'si ve Konya'nın K'si. Harfleri uyumlanmaları görebilir miyim? Niyetlerinizi, dileklerinizi, ardından da pozitif enerjilerinizi. Ben özellikle videomu sardırmadan izleyen tüm gönül dostlarıma niyetliyim diyerek şöyle de sana fincanının içini göstermek istiyorum. Sen de niyetini, dileğini tut. Aldım, kabul ettim dediğin güzellikler senin, uymayanlar evrenin olsun diyorum. Süper. Öncelikle sana şu müjdeyi vereyim ki seni mutlu yarınlar bekliyor. Açıkçası geleceğin pek bir parlak. Ha, şu anda yaşadığın sıkıntılar var ama huzurlu olacaksın. Huzurlu olacaksın. Geleceğin oldukça rahat ve parlak gözüküyor. Can dostum, biraz biraz çabalaman lazım. Mutlu olacakken bile kendini yorma, kendini üzme. Kafaya takılacak bir şeyler arama, bulma. Can dostum, elindekilerle mutlu olmaya çalış. Sahip olduklarına şükret ve mutlu olmaya çalış. Emin ol, sahip olamadıklarına da ileride olacağına, çünkü seni mutlu yarınlar beklediğini söylüyor benim telvelerim. Özellikle aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle şöyle de bakarsan, bak şöyle de bakarsan, şuraya da bakarsan net görürsün. Aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle beraber bir yol görünüyor canım benim. Bu yolun sonu teklif. Ama işte bu yol çektiğin sıkıntıların yolu. Ulaşmak istediğin şeylerin yolu. Bu yolun sonunda teklif var. Elinde bir yüzük. Adeta önünde senin de gördüğün gibi, ben gösterdiğim gibi diz çökmüş. İstersen evli ol. İstersen küs ol, dargın ol. Bu kişi sana birlikte bir ömür boyu dediği bir teklifle geliyor. Aldım, kabul ettim dediğin bu teklif sana huzur, sağlık getirsin.
Saklaman gereken bir şey var. Bu bir şey, bir sır. Bu sırrı saklaman gerektiğini hiçbir zaman unutma. Eğer susarsan, saklarsan güzel bir kısmetin var. Haneye gelen. Bu kısmeti eline aldım, alacağım. Özellikle susarsan, hatta kısmetin geldiği yeri hiç istemeyebilirsin. Kısmetin geldiği yeri önemsemeyebilirsin. Ama kısmetini al can dostum. Kim vermiş, nasıl vermiş boş ver. Hoşuna gitse de al, gitmese de al. Sen kısmetin gelmesine bak. Kısmetin senin aydınlığa çıkacağını, feraha çıkacağını ve özellikle parasal yönden sana rahatlık getireceğini unutma. Zaman zaman çevreni, etrafındaki insanları, hatta aileni, dostlarını, arkadaşlarını anlamakta güçlük çekiyorsun. Güçlük çekiyorsun, zorlanıyorsun. Ama ilk bakışta, ilk izlenimde insanlarla ilgili düşüncelerin konusunda yanılıyor olabilirsin. Öncelikle bunu bir düşün. Tanımadan karar vermek, düşünmeden karar vermek ve sonrasında da inan ki yanıldığını göreceksin. İlk baştan karar verip kestirip atmak ya da ilk baştan karar verip üzüntü yaşadığını söyleyebilirim. Can dostum, öncelikle ben sana bir sır vereyim. Hatta bir kopya vereyim. Birisinin gerçek yüzünü görmek istiyor isen, gerçek yüzünü görmek istiyorsan, kendine hiçbir iyiliği dokunmamış birisine nasıl davrandığına bak canım. Hiçbir iyiliği dokunmamış birisine nasıl davranıyor? O zaman o kişinin hakkında düşüncelerinin seni yanıltmadan önüne serildiğini görebilirsin.
Eğer ki hiç tereddütsüz, hiç düşünmeden yardım ediyor ya da iyilik yapıyorsa bil ki o kişi iyi insan. Bil ki o kişiden sana zarar gelmez. Tek önemli nokta bu. Ben bunu kendi hayatıma da uyguluyorum. Yani aynısını kendi hayatıma da uyguluyorum. Kendime doğru arkadaş mı, doğru insan mı, doğru kişi mi diye sorduğum zaman buna bakıyorum. Eğer karşılık görmeden daha önce iyiliği olmamış bir insana çıkarsız iyilik, karşılıksız yardım edebiliyorsa bu insan iyi insandır diyorum. Yakın zamanda bir kadın, daha önce sanki bu kadın senin canını sıkmış ya da ailenin canını sıkmış bir kadın. Sanki sıkıntıları birbiri ardına böyle zincir zincir bağlamış. O belki bir tane sıkıntı yapmış ama sıkıntıların ardı arkası kesilmemiş. Bu kadın ailene sıkıntı vermiş. Ama sen bir yerde bu birbirine bağlanan zinciri kıracaksın. Ha tabii bu kadının verdiği sıkıntılar da bir anda yok olup gidecek. Emin ol ki sıkıntı veren kişi zaten bir daha aynı şeyi yapamayacak. Bu sıkıntı veren kişi zaten laf taşıyan bir insan. Kadın dedim ama daha da sana anlatayım bu kadını. Senden aldığı lafları başkasına, başkasından aldıklarını sana taşıyan. Ama sıkıntıları peş peşe ailene getirten kişi diyebilirim. Hiç kafana takma. Bu kişi senin zincirini kırmanla sıkıntıların da peş peşe geldiği gibi peş peşe gittiğini söyleyebilirim. Yapman gereken sadece sıkıntıların bitmesi, zincirlerin kırılması can dostum. Canım benim, öncelikle şunu söyleyeyim. Tabak telvende para çıkmış. Para çıkmış. Ama bu paranın gelmesiyle gelecek sorunlar da var.
Can dostum, ben sadece güzel olanları söylemem. Gördüğümü söylerim. Öyle bir yorumcuyum. Ama elimden geldiğince telkinler, nasihatlar, tavsiyelerde de bulunurum. Ki önünü doğru gör. Ki doğru, yolunu doğru bul diye. Dediğim gibi para çıkmış ama para biraz da sorun getirecek. Fakat sıkıntılar, sorunlar dikkat edersen geldiği gibi de gidecek. Özellikle paranın gelmesiyle gelebilecek sıkıntılara dikkat et. Ya önceden ortadan kaldır ya da geldiği gibi engelini koy, önlemini al can dostum. Can dostum, kafan karma karışık. Kafanın karmaşık olması da aklının fikrinin karışması da çok normal. Çünkü telvelerimde görünen 5 farklı yol var. Ancak bunlar seyahat gezme yolları değil. Daha çok yapacağın seçimler 5 farklı. Ama bu yolları denemekte dikkatli olursan kısa zaman içinde 5 farklı yolda da çeşit çeşit sıkıntılarına çare, dertlerine derman bulacaksın. Bir seçeneğinde maddiyata, paraya kavuşacaksın. İkinci seçeneğinde ailene, evine bolluk, bereket, sağlık gelecek. Üçüncü yolda böyle eşinle, dostunla huzur yakalayacaksın. Bir diğer yolda aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle, yani her bir yolun farklı farklı değerlendirdiğinde farklı farklı isteklerini gerçekleştireceğini görüyorum. Hangi yolu seçersen seç, o yolda hayatına bir güzellik gelecek. Hepsinin sonunda ferahlığı yakalayacaksın. Hiç tedirgin olma. 5 farklı seçenek, 5 farklı şık ve 5 farklı huzur gözüküyor. Yani yapacağın seçimlerin hepsi sana bolluk, bereket, neşe, sevinç olarak geri dönecek. Hiç tedirgin olma. Özellikle bunların, bu şıkların çok olması, bu yolların çok olması acaba getirmesin. Her girdiğin yolda inşallah huzur, mutluluk, sağlık, bolluk, bereket, aşk, para, her neyse bir tanesini mutlaka yakalayacaksın.
Özellikle bir tanesi, yani bir fırsatın en kısa zamanda karşına çıkacak. Ve bu fırsatı doğru değerlendirirsen niyetin neyse, niyetine giden yolda gelişmeler yaşayacaksın. Şimdiye kadar kendinden emin bir görüntüyle yaşamışsın. Artık daha da girişken olmalı, daha da faal olmanın zamanı gelmiş. Daha girişken, daha faal olursan hiç kimsenin aklında şüphe kalmayacak. Büyük, büyük, büyük fırsatlar, gelişme fırsatları yakalayacaksın. Bu aralar hiçbir yere sığmıyorsun. Boşa koyuyorsun, almıyor, doluya koyuyorsun, olmuyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Hiçbir yere sığamıyorsun ve kafanda net olmayan çok şeyler var. Net olmayan, hedeflerini bile koyamadığını, hedeflerinden bile çıktığını görüyorum. Sanki bir şeyleri biraz da akışına bırakmışsın. Akışına bırakmışsın, zamana bırakmışsın, kötü de yapmışsın diyemem. Çünkü kendin için iyi, güzel şeyleri istemeye devam ediyorsun ama zamana da bıraktığını görüyorum. Yalnız eksik noktamız şurada. Hemen bir parantez açalım. Bunları elde edebilmek için uğraşman gerektiğini de hatırlamalısın. Biraz daha hırs. Hırs can dostum. Hırs. Bu durumda hırs işine yarayabilir. Bir kere sarsılmışsın. Gerek güvenden, gerek maneviyattan yana bazı değerlerin kaybolduğunu, sarsıldığını, artık korku, tedirginlik olduğunu görüyorum. Bu yüzden de kimseye güvenmediğini, kimsenin dürüstlüğüne inanmadığını söylüyorsun. Çünkü iyi niyetin suistimal edilmiş. Sen duygularında samimiyken karşı taraf samimi değilmiş.
Ve kendinden emin, kendinden ödün vererek dürüst şekilde yaptığın yaklaşım maalesef ki sorundan geri gelmiş. Sorunların ucu kaçmış, kaçmış can dostum. Haklısın ama kendi kaderini yaşamak için kendi bildiğin gibi yaşamak zorundasın. Kendi kaderini yaşamak için kendi bildiğin gibi yaşamak zorundasın. Kimsenin etkisi altında kalma. Geçmişin etkisi altında kalma. Geçmişi hayatına sokma. Hayatının dengesine yardımcı olman gerekiyor. Bir şeyleri öncelikle kendine sor. Ben tek başıma yapabilir miyim? Ya da yardım eden olmalı mı? Önce kendine bir sor. Sonra da gelecekte başına dert açar mı? O her neyse yapmak istediğin, yapmaya çalıştığın. Dikkat et, özellikle eski ilişkin ya da eski arkadaşından birisi şu anda var olan sorununu daha da büyütebilir. Eğer şans verdim dersen o şansı mahvedebilir. Onun için yeni yollar denemeye başlaman lazım ve kendine inanıp güvenmen lazım. Yani işin aslı şu: eski birine yeni fırsat hayatını, şu anki hayatını aratabilir. Çok dikkat! Yeni insan, yeni yol. Özellikle korku olmadan, çekinmeden çözüme giden yolları, çözüme giden kişileri seçmelisin can dostum. Eğer karşıma böyle bir fırsat çıkmıyor diyorsan çıkacak. Karşıma böyle bir insan çıkmıyor diyorsan çıkacak. Hem de öyle bir fırsat çıkacak ki bu çıkan fırsatı, bu çıkan kişiyi, karşına çıkan kişiyi ya da fırsatı iyi değerlendirirsen şu andaki sıkıntılarının hepsi eriyip gidecek. Ve en güzeli de hayatında dengeyi bulacaksın. Şunu bil ki böyle insanlar ya da böyle fırsatlar, böyle şanslar hayatta hiçbirimizin karşısına çok fazla çıkmaz. Eline çıkan fırsatı hiç kaçırma derim can dostum.
Mutlaka değerlendirmelisin. Özellikle sağlığa da değinmeden gitmek istemiyorum. Sağlıkla ilgili sıkıntıları olan gönül dostlarım, Rabbim hepinize şifa, sağlık, huzur versin diyorum. Sağlıkla ilgili sıkıntılar son bulacak. Sağlıkla ilgili son derece sağlıklı bir döneme giriş yapacaksınız. Özellikle hayatında gelişen olumlu yönler de, olumlu gelişmeler de sağlığına iyi gelecek. İnşallah sağlık sorunları olanların sağlık problemleri de çözülecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Özellikle beni tercih ettiğin için teşekkür ederim. Hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Can dostlarım, tekrar görüşmek dileğiyle dediğim süreç yarın sabah 10'da yayındayız. Takipte kalınız. Şimdilik hoşça kalınız. Ben yarın sabah 10 için çay yorumu düşünüyorum. Sen farklı bir yorum düşünüyorsan yorumlara sabitle, çoğunluğun istediği olsun diyorum. İyi ki varsın, iyi ki benimlesin. Beğeni yapan, teşekkür butonunu kullanan, yorum yapan ellerin dert görmesin. Rabbim birini bin etsin. Her şey gönlünce olsun. Hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun.